Tamamlayıcı emeklilik sistemi son günlerin en popüler konusu. Sizler de merak ediyorsunuz. Nedir bu tamamlayıcı emeklilik sistemi? Bana bir yararı olacak mı? Zararı mı olacak? Anlamaya çalışıyorsunuz. Şimdi bizler de sizlere tamamlayıcı emeklilik sistemini anlatmaya çalışacağız. Aslında ülkemizde tamamlayıcı bir emeklilik sistemi var mı? Evet var. Ne zamandan beri var? bir Ocak iki bin on yedi tarihinden itibaren ülkemizde zorunlu bireysel emeklilik sistemi başladı. kırk beş yaş altı için zorunlu olarak başladı. İsteyenler sistemden iki ay içerisinde çıkabiliyorlar. Bireysel emeklilik sistemi için çalışanların brüt maaşlarından yüzde üç oranında bir kesinti yapılarak fona aktarılıyor. Bu fondaki paranıza da yüzde yirmi beş devlet katkı sunuyor. E, tamam var zaten tamamlayıcı emeklilik sistemi işte zaten de yürürlükte. Peki bir kere daha neden gündeme geldi? Aslında gündeme gelmesinin nedeni kıdem tazminatının fona devri. Bugün hükümet yetkilileri çıkıp da deseler ki biz kıdem tazminatını fona devir ediyoruz. Çok büyük tepki olur. Çalışanlar tepki gösterir, sendikalar tepki gösterir. Olayı biraz yumuşatmak gerekiyor ve hükümet yetkilileri de Sayın Cumhurbaşkanı da olayı yumuşatıyor. Diyor ki ileride daha iyi bir hayat sürebilmeniz için sizlere yeni bir sistemle normalde emekli olduğunuzda alacağınız maaşı yükseltecek bir sistem getiriyoruz. Peki bu sistem nedir? Aslında yapılmak istenen kıdem tazminatı ile bireysel emeklilik sistemini birleştirmek, entegre etmek, yeni bir isimle tamamlayıcı emeklilik sistemini devreye sokmak. Bakalım tamamlayıcı emeklilik sisteminin yararı mı olur, zararı mı olur? Bizler anlatalım, kararı sizler verin. Tamamlayıcı emeklilik sistemi için kıdem tazminatı fona devir olacak. Kıdem tazminatına şu anda çalışanlar ceplerinden bir katkı koyuyor mu? Hayır. İşveren kıdem tazminatını ödemek zorunda. Kıdem tazminatı zaten yıpranma hakkıdır. Çalışanlar bir iş yerinde en az bir yıl çalışması gerekir ki bir brüt ücret tutarında kıdem tazminatı alsınlar. Sadece binde yedi nokta elli dokuz oranında küçük bir damga kesintisi olur. Bunun dışında kıdem tazminatından bir kesinti olmaz. Aylık baktığımızda yüzde sekiz nokta otuz üç gibi bir oranı vardır. Maaşınıza oranı budur. Peki yeni sistemle bireysel emeklilik fonuyla birleşecek ya. E bu sefer de siz kendi kıdem tazminatınız için brüt maaşınızdan yüzde üç katkı koyacaksınız. Normalde cebinizden para çıkmıyor. Yeni sistemle brüt maaşınızdan yüzde üç kesinti olacak. Yani ileride kıdem tazminatı hak ettiğinizde anlatacağız zaten ne alacağınızı da. Alacağınız paranın Bir kısmını da siz kendiniz aslında finanse ediyor olacaksınız. Bunların oranlarını da tek tek şimdi ele alacağız. Dedik ya, bir aya bir brüt ücret ve de sekiz nokta otuz üç. Yeni sistemle siz de katkı koyuyorsunuz. yüzde otuz beşin üzerinde sizin katkınız olmuş olacak. Maaşınızdan kesinti. Bu yüzde sekiz nokta otuz üç oranı çok değişmez ama işverenin ödeyeceği cebinden çıkan bu oran sekiz nokta otuz üç bir brüt ücrete artık yüzde dört olacak. Yani işverenin maliyeti düşecek. Aradaki farkın yüzde birini belki işveren, e, devlet karşılayacak. yüzde üçünü de siz kendiniz karşılayacaksınız. Yani kendi kıdem tazminatınızda dedik ya, kendiniz finanse edeceksiniz. Kıdem tazminatında evet katkıyı sundunuz. yüzde üç sizden, yüzde dört işverenden, yüzde bir de devletten. Oldu mu? Hayır. Bir de yaş şartı gelecek. Yani kıdem tazminatınızı hemen alamayacaksınız. Mevcut dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanununda kendiniz işten çıktığınızda kanunda belirtilen şartları yerine getiriyorsanız ya da sizi işten işveren çıkartıyorsa kıdem tazminatını hemen alıyorsunuz. Artık bu kıdem tazminatını hemen alamayacaksınız. altmış yaşından önce kıdem tazminatını alma şansınız olmayacak. Aynı zamanda bir de kıdem tazminatı için hiç katkı sunmadan bir yıla bir brüt ücret alıyorsunuz ya. altmış yaşına geldiğinizde de toplanan paranın yüzde yirmi beşini alacaksınız. Kalan yüzde yetmiş beşi de maaşınıza ilave olacak. Şimdi rakamlarla biraz daha net bir şekilde anlatalım. yirmi beş yaşında bir asgari ücretli ilk defa sigortalı oldu ve bu kişi yirmi yıl boyunca da çalıştı. kırk beş yaşına kadar yirmi yıl aralıksız asgari ücretle çalıştı ve işveren bu kişiyi kırk beş yaş geldiğinde işten çıkartma kararı aldı. Bu kişinin yirmi yıllık kıdem tazminatını hemen alma şansı var. Asgari ücretle çalıştığı için elli sekiz bin sekiz yüz altmış lira gibi bir kıdem tazminatı hak eder. dört yüz kırk altı lira damga vergisi kesilir ve bu kişinin eline elli sekiz bin dört yüz on üç lira para geçer. Yeni sistemle ne olacak? Bu kişi kırk beş yaşında olduğu için yirmi beş yaşında işe başlamış, yirmi yıl çalışmış, kırk beş yaşında. Öncelikle diyecekler ki sen haklı olsan dahi önce bir altmış yaşını bekle. Yani on beş yıl paranı almak için bekle. Gelelim ayrıntıya. E siz ne kadar para alacaktınız? elli sekiz bin sekiz yüz altmış lira para alacaktınız ve bu paraya siz ayrıca bir katkı koymuyordunuz. Ama şimdi yirmi bir bin yüz seksen dokuz lirası sizden zaten sizin maaşlarınızdan kesilmiş olacak.
Yani elli sekiz bin sekiz yüz altmış liranın yirmi bir bin yüz seksen dokuz lirası sizin tarafınızdan ödenmiş olacak. Geri kalanı işveren ve devlet tarafından ödenecek. Ve altmış yaşına da geldiğinizi varsayalım. altmış yaşında da bu paranın tamamı size ödenmeyecek. yüzde yirmi beşi ödenecek. Yani elli sekiz bin sekiz yüz altmış lira yirmi yıl çalışmaya karşılık bugün asgari ücretli para alıyor ya. Siz bu parayı değil, bunun yüzde yirmi beşini yani on dört bin yedi yüz on beş lirasını alacaksınız. Kendi koymuş olduğunuz parayı dahi alamayacaksınız. yüzde yirmi beşini aldınız. Geriye yüzde yetmiş beşi kaldı. Bu ne olacak peki? Örnek veriyorum, sizin seksen yaşında öleceğinizi varsayarsak ya da sistem bunu böyle varsayarsa, denilecek ki öyleyse kalan yüzde yetmiş beşini de biz sizin maaşınıza ilave edelim. Yani geriye kalan kırk dört bin yüz kırk beş lira yıl bazında değerlendirilecek, sonra ay bazında değerlendirilecek. Yıllık iki bin iki yüz yedi lira, aylık da yüz seksen üç lira sizin almış olduğunuz emekli maaşına ilave olacak. Yani işin aslı bugünkü şartlarda kıdem tazminatını hemen alıyorsanız hemen alamayacaksınız. Yıllarca altmış yaşını bekleyeceksiniz. Orada da yüzde yirmi beşini alacaksınız. Kalan yüzde yetmiş beşi bölünerek sizin maaşınıza ilave olacak. Tercih sizin. Sizler düşüneceksiniz, taşınacaksınız, karar vereceksiniz. Peki kıdem tazminatı fona devir olmalı mı? Aslında kıdem tazminatı evet fona devir olmalı. Çünkü kıdem tazminatını alanlar da var, alamayanlar da var. Yıllarca çalıştığı iş yeri iflas etti diye yargı yoluna gidip mahkemelerde koşturup elinde yargı kararı olmasına rağmen kıdem tazminatını alamayan çok kişi var. Ama burada amaç ne? Gerçekten kıdem tazminatı daha kolay bir şekilde çalışanların cebine girsin diye mi bir fon geliştirilecek, yoksa hükümetin ekonomik olarak zorda kaldığı için hükümetin kendisine bir finansman kaynağı mı olacak? Önemli olan bu. Hükümete bir finansman kaynağı olacaksa çalışma hayatında denge bozulur. Çünkü kıdem tazminatı hem işçinin hem işverenin yani çalışma hayatının bir dengesidir. Nasıl bir denge diye bakalım isterseniz. Şimdi çalışan açısından baktığımızda işveren kıdem tazminatı olduğu için ve uzun süreli bir kıdem tazminatı varsa, şayet çalışma süresi varsa kıdem tazminatı yükünden dolayı çalışanını işten çıkartmayabilir. Ama böyle bir durumda daha kolay işten çıkartmalar olur. Aynı zamanda işveren açısından da çalışanlar ne de olsa kıdem tazminatım fonda deyip daha çabuk işi bırakabilirler. Kıdem tazminatı hem işçi hem işvereni korumalıdır çünkü bir dengedir. Düşünün, çalışan bir kişi iş yerinin sırlarını rakip bir firmayla paylaştı. Bu kişi kıdem tazminatını alamaz ama yeni sistemde Kıdem tazminatı fona devir ol-, olacağı için bu kişi için de fona devir olacak. Yani kıdem tazminatı aslında mevcut yasalarımızdaki işçiyi ve işvereni koruyan maddelerle fona devir olursa ve fonda siz bu paranı gördü, paranızı gördüğünüzde sistemden hak etmişseniz hemen bu paraya ulaşıyorsanız zaten sorun çözülmüş olur. Ama dedik ya, amaç sorunu çözmek mi yoksa hükümetlere bir kaynak yaratmak mı? Burada bunları irdelememiz lazım. E bir de diyoruz ya, herkes kıdem tazminatını alamıyor. E düşünün, işverenin her ay prim bildirgelerini düzenli bil-, bildirip ödemelerini yapmadığını düşünelim. E böyle bir durumda fona yine para gitmeyecek ki. Bu durumda olan işçinin haklarını kim savunacak? Onun parasını kim ödeyecek? Bunların bilinmesi, tartışılması gerekiyor. İş yerinde disiplin bozulabilir. Bugün çalışanlar işverenini, işverenler de çalışanlarına hakaret edemezler. Kötü sözler söyleyemezler. Çünkü bunları yapan kişiler tazminatını alamaz ya da işveren, e, böyle bir durumda tazminat ödemek zorunda kalır. Ama çalışma hayatında anlatmış olduğum denge bozulur. Bu nedenle de kavgalar, dövüşler, iş yerindeki o disiplin de bozulur diye düşünüyorum. Kıdem tazminatını dilimiz döndüğünce kıdem tazminatı fonu, tamamlayıcı emeklilik sistemini sizlere anlatmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz beğenebilirsiniz, kanalımıza abone olabilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz. Bu konu çok güncel ve bu konuyla ilgili detaylar geldikçe kanalımızda sizlere tüm ayrıntılarını anlatmaya devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.